Merhaba, tekrar birlikteyiz. Ben Osman Sav. Evet, belki gündemden uzak ama çok çok önemli bir konuya değineceğiz. O da Türk Devletleri Teşkilatı, Türk Devletleri Birliği. Bu konu aslında yıllardan beri gündemde olan veya yıllardan beri üzerinde çalıştığını düşündüğümüz bir konu. Hatta rahmetli Muhsin Yazıcıoğlu'nun bile bunun başına geçirileceği söylendiği bir konu. Şimdilerde daha çok gündemde. İşte geçenlerde de 10. zirvesi yapıldı. Astana'da yapılan bu zirveye katılan ülkeler çalışmaları ortaya koydu. Şimdi bu konu neden önemli diyorum? Çünkü Türkler geliyor diğer bir şey vardır. Hakikaten Türkler geliyor. Nasıl geliyor? Ben Irak'ta da bulundum. Açık söylüyorum. Türkler beklenilendir. Bu gelen Türklerin ayak sesleri gibi sloganları artık söyleyebiliriz. Tabii bunu çok afaki, çok dillendirmemeye de çalışılıyor. Ama şunu açık söyleyeyim. Türkler hakikaten geliyor. Türkler beklenilendir. Niye beklenilendir? Yaşadığım bir olayı, Irak'ta yaşadığım bir olayı söyleyeyim. 2005 yılında Saddam Hüseyin devrildikten sonra İhlas Haber Ajansı'nın da bölge müdürü olarak orada görev yapmıştım. Orada Türkmen bir Iraklı aynı sözü söylemişti. Abi ne zaman geliyorsun? Ne zaman geliyorsunuz? Türkler ne zaman geliyor? Silahlarımız hazır. Gelin bizi bu zulümden kurtarın. Zulümden diyorum, özellikle zulümden diyorum. Zira Kurtlar Vadisi Irak olayında olduğu gibi aynen o sahne yaşanıyordu. Nasıl yaşanıyordu? Amerika'nın özellikle tırnak içinde Iraklı Kürtlere yaptığı destekle Türklere yönelik zulümler ve asimilize çalışmaları ben şahit oldum. Şahit olan Türkmen Iraklılar da bunu özellikle söylediler. Dediğim gibi o Türkmen Iraklı'nın söylemesi gibi Türkleri bekliyorlar. Irak'ta bekliyorlar, Suriye'de bekleyen var, daha nice ülkede bekleyen var. Bu yüzden Türkler geliyor diyelim. Çünkü Türklerin gelmesi adalet demek, Türklerin gelmesi demek hukuk demek, Türklerin gelmesi demek insaniyet demek. Türkler bir ülkeyi işgalden ziyade o ülkeye ile birlikte işbirliği yaparak bir takım şeyler üretmek için gider. Yoksa bir ülkeye girip onun petrolünü alayım ve sömüreyim diye gitmez. Bazı ülkelerde olduğu gibi. Petrolünü alıyor, kargaşayı çıkartıyor. İşine gelmeyen birisi durur olursa hemen kargaşa çıkıp onu indiriyor. Çetelere kuruyor, çetelere silah veriyor ve bir takım güçlerle, bir takım entrikalarla o ülke karışıklığa neden olup o ülkeden adalet, huzur uzaklaştırılıyor. Aynı Sudan'da olduğu gibi, diğer ülkelerde olduğu gibi. Bunu Amerika Birleşik Devletleri de yapıyor, Fransa da yapıyor, İngiltere de yapıyor. Ama Türkler bunu yapmaz. Türklerin bunu yapmadığını, yapmayacağını artık tüm dünya biliyor. Orta Doğu da biliyor. Bakın Orta Doğu'da bu pişmanlığı, Türklerden önce Osmanlı'ya sahip çıkmamanın pişmanlığını Irak'taki bir takım insanlar, affedersiniz, çok kötü köpekler gibi pişmanlar. O derece söyleyeyim size. Bu yüzden Türkler geliyor. Nasıl geliyor? Dediğimiz gibi ne zaman işte 10.sü yapıldı toplantının. Akabinde hemen 2 gün sonra Türk Haber Ajansları Birliği kuruldu. Hemen dediğimiz gibi yine Çalışmalar devam ediyor. Ve satır arasında olan gelişmeler var. Satır arasında olan mesajlar var. Bu satır aralarındakilere dikkat edin. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne diyor? Biz Filistin olayında görünenden daha çok şey yapıyoruz. Bakın bu çok önemli bir laf. Bu ne demek aslında? Birçok şeyin görünmeden yapıldığı, yapılması gerektiğini de ortaya koyuyor. Aslında devletler böyle yapar zaten. Asıl bir takım şey yapacaksınız böyle yapar. Nasıl MİT Başkanı iken Hakan Fidan'ın yaptığını bir süre sonra, aylar sonra, yıllar sonra öğrendiğimiz gibi yine bir takım işler yapıldığı ortada. Türkiye, Azerbaycan, Kazakistan, Kırgızistan, Özbekistan'ın üye olduğu bu birliğin ileride neler yapılabileceğine ben umutluyum. Ne derece yaparlar göreceğiz onu. Ama buna çomak sokmak isteyenler illaki olacaktır. Türk birliğinin olmasını istemeyecekler illaki olacaktır. En büyük hareketlerden bir tanesi ne oldu? Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni, Macaristan'ı, Türkmenistan'ı gözlemci olarak da kabul ettiler. Bu da bence büyük bir adım. Liderler Türk devri diye de bir slogan başlattılar. Bakın Türk devri hakikaten geliyor. Şimdiye kadar ne vardı? Bir Amerika gücü vardı, bir Çin vardı. Önceden bir Rusya vardı. Bu terazi giderek değişiyordu. Bir o güçlü oluyordu, bir bu güçlü oluyordu. Hep söylenen, bizim de nefsimizi okşayan, bizi de gururlandıran Türk güçlüdür, Türk güçlüdür sözünün altı belki de bu Türk birliğiyle dolacak diye düşünüyorum. O yüzden ben bundan umutluyum. MİT Başkanı iken, ilk MİT Başkanı iken özellikle Hakan Fidan'ın bir sözü vardı. Ben bunu her zaman söylerim, her zaman hatırlatırım. Ülkenin savunması dış ülkeden başlar. Biz hep ne yapıyorduk? Ülke içinde çarpışıyorduk. Kıyılarımızı korumaya çalışıyorduk. Ama bir süreden sonra ne yaptık? Özellikle Hakan Fidan'ın göreve geldikten sonra ne yaptık? Teröristleri yurt dışında da etkisiz hale getirmeye başladık. İşte daha ülkeye gelmeden terörle mücadeleyi başlatmış olduk. Aynı bunun gibi Türk Birliği'ni de yine Türk ülkeleriyle birlikte kaynaşarak, ikili ilişkilerle yaparak yapmaya çalıştık. Bakın o toplantıda dikkat edin. Sadece silahsal yani bir güç yok. Sadece ekonomik anlamda bir güç yok. Fikirsel bazında bir güç var. İşte bakın en büyük kaynak nedir? En büyük güçlerden bir tanesi nedir? Medya. İşte medya birlikteliği bile burada sağlandı. Türk Haber Ajansı kurularak aslında bunun bir önü alındı ve bu bence çok önemli bir adım. Özellikle İsrail'in Filistin zulmünde bu noktada bence çok büyük bir adım. Hatta ve hatta iddia ediyorum, İsrail'in Filistin'e yaptığı zulmü belki de ileriki günlerde engelleyecek bir adım. Umarız bu kısa sürede tamamlanır. Umarız daha da genişler, umarız daha da güçlenir diye düşünüyorum. Dediğimiz gibi Türk beklenilendir, Türk istenilendir, Türk umut edilendir. O yüzden bu birlikteliğin çok çok önemi var. İleriki günlerde bunun meyvasını toplarız diye düşünüyorum. Bir dahaki yayında buluşmak üzere. Esen kalın, sağlıkta kalın. Özellikle yorumlarda bulunursanız, özellikle hangi konuyu işlememiz gerektiğini de, değinmemiz gerektiğini de dile getirirseniz çok seviniriz. Esen kalın, sağlıklı kalın.